İki katlı integral test soruları dokuz. Bu videomuzda iki katlı integral konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Taraflara çok takılmayın. Which of the following regions correspond to the area given by bir çift katlı integralimiz verilmiş in polar coordinates ve çift katlı integralimiz polar koordinatlarda. Şimdi ne sorduğunu bir anlayalım. Şıklardaki hangi alanı bu polar koordinatlardaki integral hesaplıyor? Bizden onu belirlememizi istiyor. Böyle bir soruda tek tek şıkları deneyip hepsini çizip onları çift katlı integralle ifade edip hangisinin bu olduğuna bakabiliriz. Çok uzun yol. Veya bu çift katlı integralden sınırları çıkartıp ardından onun çizimini yapıp bunun nereye hesapladığına bakıp sonra şıklardan hangisinin o olduğuna bakabiliriz. Tabii ki biz de onu izleyeceğiz. Şimdi normalde biz çift katlı integralle iki katlı integrallerle alan hesaplarken integralin içerisine bir koyuyoruz. Bu kartezyen koordinatlardaki yazım hali. Biz bunu polar koordinatlara çevirdiğimizde bunun yerine r, dr, d theta gelecek. Tamam. Buradaki r'ye lafımız yok. Ama buradaki iki, buradaki iki burası alanın yarısını temsil ediyor. Çıkan sonucu iki ile çarpmışlar. Bu yazımdan onu anlamalıyız. Bu iki bize onu anlatmalı. Şimdi biz önce yarısının o ikiyi hiç hesaba katmadan yarısının neresi olduğunu bir anlamaya çalışalım. Şimdi sınırları çıkartalım. R'nin sınırları üç bölü iki cos teta'dan nereye? üçe. Teta'nın sınırları teta sıfırdan pi bölü üçe. Tamam. Şimdi kutupsal koordinatlardaki bir integrali çizeceksek R'den devam etmeliyiz. Buradan iki tane eğriye ulaşacağız. Kutupsal eğriye tabii ki. Bir tanesi R eşittir iki bölü üç bölü iki cos theta. Gözümüzün önündekini doğru yazmıyoruz. iki cos theta. R eşittir bir de üç. Bunların ikisini de kartezyen koordinatlara çevirelim. R yerine kartezyen koordinatlara çevirirken x yerine R cos theta. Y yerine R sin theta. X kare artı y kare varsa onun yerine R kare yazacağız.
Şimdi buradaki R ile işimiz yok. Zaten dx dy yerlerine R, dr, d theta yazılır. Bu R ile herhangi bir işlem yapacağız gibi fikirlere kapılmayın. O zaten buradaki alanı veren integrali polar koordinata çevirdiğimizde otomatikman gelen bir şey oradaki R. Şimdi buradakinin yerine R kare buysa bunun karesini alırsak R kare eşittir dokuz olur. X kare artı y kare yazarsak bunun yerine x kare artı y kare eşittir dokuz. Bir x kare artı y kare eşittir dokuz çemberi var elimizde. Bir de buna gelelim. Çizelim bu çemberi. X kare artı y kare eşittir dokuz, yarıçapı üç olan çemberdir bu. Çizelim. Tamam. Devam edelim şimdi. Şunu çevirmemiz lazım. Buradaki x'in yerine, x'in değil, r'nin yerine x bölü cos theta yazalım. X bölü cos theta eşittir. Karşıda da cos theta var ya, onları sadeleştirmek için x bölü cos theta yazalım dedim. Veya şöyle de yapabilirdik. Şu iki cos theta'yı bu tarafa çarpım olarak geçirip r cos theta'nın yerine x'i de yazabilirdik. Tercih, isteyen istediği gibi yapabilir. Buradaki yine gözümüzün önündekini yanlış yazıyoruz. X eşittir üç bölü iki doğrusu geldi. Tamam. X eşittir üç bölü iki doğrusu. Şuradan bir, burası üç ise burası üç bölü ikidir. X eşittir üç bölü iki doğrusu böyle bir doğru. Tamam. Şimdi biz nereden nereye kadar açısal hesaplama yapmışız? Şimdi teta'da sıfırdan pi bölü üçe kadar. Bizim kutupsal koordinatladık. Bu hesapladığımız alan şundan başlıyor. Yani bu doğrudan başlıyor. Çemberin yarıçapına gidiyor. Alanın burada olduğu çok net belli. Acaba burası kaç dereceye karşılık geliyor? Kesin orası da sıfırdan pi bölü üç, yani altmış dereceye karşılık geliyordur burası. Yarıçapımız kaç? Bizim üç. Burasının uzunluğu kaç? üç bölü iki. Hipotenüs üç. Burası onun yarısıysa burası otuz derecedir zaten. Burası altmış derece. Tamam. Burası da sıfırdan pi bölü üçe kadar. Burasının tam geldiği, karşılık geldiği yer pi bölü üç. Bizim alanımız burada. Fakat sıfırdan pi bölü üçe kadar iki kat alınmış. İki kat hikayesi var. Sıfırdan pi bölü üçe kadar aldıysa bir de bunun alt yarısı vardır kesin.
Alt yarıyı da tarayalım burada. Bu alt yarıyı taramamızın nedeni de şuradaki iki çarpanından dolayı. O sıfırdan pi bölü üçe kadarı hesaplayayım ben. Zaten bunlar birbirine eşit. Bunun sonucunu iki ile çarparım diye düşünerek yazılmış. Alanımız burada. Şıklardan hangisi bunu ifade ediyor? Bir bakalım. The region inside the circle, tam circle'ın içinde. And to the left of the line x eşittir üç. X eşittir üç line'ı diye bir şey yok zaten. X eşittir üç bölü iki line'ı var. Gitti bu. The region inside the circle x kare artı y kare dokuz. Tamam, onun içindeyiz, tamam. And to the right of the line x eşittir bir bölü iki. X eşittir bir bölü iki diye bir doğru yok. X eşit bir bölü iki diye doğru yok. X eşit üç bölü iki doğruları burada. The region inside the circle x kare artı y kare dokuz and to the right of the line x eşittir üç bölü iki. X eşittir üç bölü ikinin sağ tarafı. Circle'ın da içi. Tam olarak aradığımız cevap D şıkkıdır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.